Evet arkadaşlar, merhaba. Bugünkü videomuzda 5 metre boks bandajı nasıl bağlanır onu göstereceğim sizlere. Boks bandajı bağlarken dikkat etmemiz gereken hususlar tarak kemiklerimizi, bileğimizi koruma altına almak. Tarak kemiklerimizi koruma altına almak için şu gördüğünüz parçayı içeriye katlıyorum. Daha sonra parmaklarımı açıyorum. Etrafında 4 tur sararak pratik ve güvenli bir pet oluşturuyorum. Bu oluşturduğum pedi tarak kemiğimin üstüne yerleştiriyorum. Baş parmağımı şu şekilde tutuyorum. Daha sonra sabitlemek için etrafında iki tur çeviriyorum. İlk başta üstünden geçiyorum tam. Daha sonra biraz altından. Şimdi sıra bileğimizde. Bileğimizi koruma altına alacağız. Bunun için de 3 tur çeviriyorum yine. Gevşek olmamasına dikkat ediyorum. Şimdi baş parmağımızın arasından geçireceğiz. Daha sonra parmaklarımızın arasındaki sıkılığı arttırıp tarak kemiklerimizi daha güvenli hale getirmek için ilk önce buradan geçiriyorum. Daha sonra diğer yanından. Bu sefer tersten alacağım bandajı. Evet, bakın gördüğünüz gibi burada bitiriyorum. Şimdi etrafında iki tur çevireceğim. Tarak kemiklerimin üstünde. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar sıkı oldu ve ne kadar güvenli. Bileğimi de bitiriyorum. Bu şekilde pratik ve güvenli bir boks bandajı sarabilirsiniz. Aynı zamanda gölge boksu da yapabilirsiniz avucunuzun içine dumbbell alarak.